Evet dostlarım. Bu karda kışta gördüğünüz gibi yaptığımız çadırların faydası. Evlatlarımız içinde yatıyor, oynuyor. Hatta mamalıkta yatıyorlar. Mamaları, suları, her şeyleri var gördüğünüz gibi. Lan sıpılar size. Sıpılar size. Gördüğünüz gibi dostlarım mamalıkta yatıyor eşek sıpaları. Evet. Gördüğünüz gibi <laughs> sıpalar size. Eşek sıpaları. Eşek sıpaları. Evet dostlarım, gördüğünüz gibi bu yaptığımız çadırın bunlara faydası var. Kar gelmiyor, yağmur gelmiyor. Mamaları ıslanmıyor, bozulmuyor. Suları var. Her şeyleri var. Ama dostlarım her zaman söylüyorum. Desteğe ihtiyacım var. Acil desteğe ihtiyacım var. Bunları yapacak gücüm kalmadı. Ve borcum çok yüksek. E, peşap borcum yüksek. E, klinik borcum yüksek. Ve mama ihtiyacım var. Mamam hiç kalmadı. Ve kış şartlarındayız. Lütfen dostlarım duyarlı olalım. Yardımcı olalım. Ee, teşekkür etmek de olmuyor dostlarım. Destek olmanız gerekiyor. Az da olsa destek olun dostlarım. Sizleri seviyorum. Sevgiler, saygılar.